Herkese merhaba arkadaşlar. Bu video yine bir önceki videonun devam niteliğindedir. Gözle ilgili terimler 4 videosudur. Bu videoda ameliyat terimlerinden bahsedeceğiz. Zaten birkaç tane ameliyat terimi biliyorum, onları vereceğim. Ve gözle ilgili terimleri burada bitirmiş olacağız. Hemen başlıyorum. İlk terimim, ameliyatla alakalı ilk terimim korneal graft'tır. Corneal graft. Okunuşu bu. Corneal graft. Bu arkadaşlar kornea greftidir. Kornea grefti. Daha sonra korneal transplantı verebiliriz. Corneal transplant. Okunuşunu da verelim. Corneal transplant zaten bu şekilde okunuyor. Bu da kornea transplantasyonudur. Kornea transplantasyonudur. Yani kornea naklidir. Daha sonra enükleasyonu verebiliriz. Enükleasyon. Şu O bu arada. Tion. Enükleasyon. Enükleasyon şeklinde okuyoruz. Bu da göz küresinin ameliyatla alınmasıdır. Göz küresinin ameliyatla alınması. Daha sonra evisserasyon verebiliriz. Evisserasyon. Evisserasyon şeklinde okuyoruz. Bu da göz küresinin içeriğinin ameliyatla alınması anlamına gelir. Göz küresinin içeriğinin ameliyatla alınması anlamına gelir. Bir de keratosentezden bahsedelim. Keratosentesis şeklinde yazılır. Keratosentez şeklinde okunur.
Bu da korneanın delinmesidir. Korneanın delinmesi. Bir de keratoplasti verelim. Keratoplasti. Keratoplasti şeklinde okunur. Bu da korneanın plastik ameliyatıdır. Kornea plastik ameliyatı. Ameliyata ilişkin olan son terimim de pars plana lensektomidir. Pars plana lensektomi. Pars plana lensektomi şeklinde okunuyor zaten. Lensin ameliyatla alınmasıdır. Lensin ameliyatla alınması. Bu kadar arkadaşlar, bu kadar biliyorum, bu kadar veriyorum. Göze ilişkin terimlerim de bu videoyla sona eriyor. Aslında ilk başta başlamıştık ama dördünü birden peş peşe yükleyemedim. Çünkü istekler geldi o ara herhalde vize ve finaller içindi. Hatta finaller içindi. Daha yeni yükledim. O yüzden araya sinir videoları girdi. Bunlar da onların devamı. 4 videom var gözle alakalı. Birincisinden başlamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü önce anatomi, işte anatomik terimleri, daha sonra böyle tanısal terimleri, ameliyat terimleri şeklinde 4 video oluşturdum. İyi seyirler diliyorum, iyi çalışmalar diliyorum. Hepiniz kendinize iyi bakın. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere.